Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani su challenge yapacağız ama şöyle olacak. Burada birbirinden farklı şeylerimiz var. Sayılarımız var. Bu sayılardan seçeceğiz. Birkaç tur oynayacağız. Sonra da yani şöyle olacak. Seçiyorum. Mesela ben seçtim. Bunu da annem seçti diyelim. Açıyoruz. Bakıyorum. Bende 2 yazıyor. Anneme bakıyorum. Annemde de 9 yazıyor. Yani ben bir yudum su içiyorum. Öyle yapacağız yani şeyi.
Küçük sayıyı seçelim.
Evet. En küçük olan şey yapacak. Bir yudum su içecek. Ama bunu tabii birkaç tur oynayacağız yani. Tek turda bitmeyecek. İsterseniz hemen başlayalım. Hadi seç sen. Korktum. 1. <laughs> Tamam, ben o içecek.
Ben bir yudum <laughs> alayım.
Ben 7 açayım. 26 geldi ya. Keşke öbür turda gelseydi bu. Çünkü 30'a kadar rakamlar var. Birden 30'a kadar. Ama tabii hepsini oynayacağız diye de bir şey yok. İlk önce ben seçtim. Sen de seç hadi.
6, 9.
Hayır 9. 9. 11.
Ay, inanmıyorum.
11. Bir yudum bir yudum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi bana çıkıyormuş. 28. 29 30.
29. <laughs> İç bakalım hadi.
Ya.
Tamam, yeter.
Yarısını içtim.
Bir daha seçelim.
Ben de içtim.
13.
16.
Vay, ben içiyorum.
İkincisini de isterseniz söyleyin, yazın, bir şey yapın.
Benim bardağım çabuk bitti.
Evet.
Demek ki bu turda ben hep şey yapmışım, kaybetmişim yani.
Kaybedecek. Ay 8 geldi. Şöyle göstereyim bu arada.
Ay.
Kaç?
4.
<laughs> 4. Göründü değil mi? Ters göründü. Neyse. Olsun. Olsun. Ama hiç de susamadan hemen başladık bu arada.
Seçtim. Hadi sen de seç.
Ha, seçtin mi sen? 2.
18.
2 gelmemiş miydi ya? Neyse olsun.
Öncekindeydim. Seçiyorum. Seçtim.
2 tane geldi. 5. Senin?
15. <laughs> 3. Ay çok kötü.
Sana bir çıkmıştı. 2 de bana çıktı şimdi.
Ya ben içeyim suyumu.
Tamam. Her türlü şey olacak. 22 geldi zaten. Göstereyim bu arada. Bazıları küçük, bazıları da büyük.
Suyumu içtim.
5 gibi gözüktü. Ha. Al bakalım.
Seçelim.
Çok az kaldı kağıtlarımız.
Ha.
Ha, ne olmuş?
20.
Hadi be 21. 23.
İnanmıyorum ya.
Yay! İki tane geldi. Bir tanesini bırakıyorum. 17. Ters gözüküyor kamerada.
14.
<laughs>
İnanmıyorum.
Gel çok az kaldı.
Benim ikinci bardak da bitti.
Oh maşallah. Benim daha birinci bardak bitmedi. Kaç? 10, 21.
7.
21.
Ay inanmıyorum ya. Su oldu midem. <laughs>
Ne yapalım? İsterseniz bir kere daha çekeriz bunu. Ama tabii şimdi değil yani. Bu arada ben tam bir tane varmış. 10 çıktı.
27.
Ya tam benim de birinci bardağım bitiyor herhalde.
Dolduralım.
Yok doldurma. Gelirse. Gelirse. <laughs> Tamam seçtim bir tane.
<laughs> 12.
6 koy.
Dolduralım demiştim.
Tamam çok fazla doldurma ya. Döktün. Tamam. Döktün.
Tamam olsun. Hadi bakalım.
Bir tane de ben seçeyim.
Seçtin mi? 24.
30.
30 mu?
Birden 30'a kadar dedik, 30 çıktı.
İnanmıyorum ya.
Burada ters gözüküyor tabii.
Hadi.
Son tur.
19.
25.
Ay inanmıyorum.
<laughs>
Yine içiyorum.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Zaten kasemiz de boşaldı. Yani hatta göstereyim size.
Tamam.
Şurası bayağı doldu yani. Biz böyle attık bayağı. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadar. Dediğimiz gibi birden 30'a kadar sayılar vardı bu kasenin içinde. Onları seçtik, bulduk. Ve bulamadığımız kadar da tabii ki de su içtik. Ama ben çok şanslıydım bu oyunda.
Evet çok şanslıydım.
İsterseniz ikincisinde yazarsanız, işte şey yaparsanız atacağız. Hepinizi seviyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.